Yani insanlar şunu söylüyorlar. Ay ben Covid olmuşum, vallahi hiç fark etmedim, geçirmişim gitmişim. Yani bu kadar bu hafife alınacak bir şey mi? İnsanlar diyelim ki Covid geçirdi. Gerçekten de bir nezle, bir grip, belki de daha az semptomla atlattı. Sonrasında kalplerine, damar yapılarına baktırmalarını öneriyor musunuz hocam?
Şimdi bunu yine ilk söyleyenlerden biriyim ben. Yine hepsi belgeli olarak YouTube hesabımda vardır. İki tane şey söyledim ki o zamanlar söylenmeyen, daha sonra benim dediğim gibi söylenen. Bunlardan birisi virüsün yalnızca yaşlıları tutacağı söylenirken ben dedim ki gençleri de tutacak dedim.
Çok doğru. Doğru. Doğru.
İkincisi hiçbir iz bırakmadan geçer dediler. Hayır, iz bırakmaması mümkün değil dedik. Üçüncüsü de yalnızca akciğeri tutar dediler. Kalbi de tutar, tüm diğerleri de tutar dedik. Şimdi bunları dememizin de bir altyapısı var.
Doğru.
Sonuçta bizim tıp biliminde mesela bunları nereden biliyorsun diyenler oluyor bazen. Çünkü ben bir enfeksiyon doktoru değilim. Ama bizim tıp biliminde, eğitimde de vardır. Clinical sense denen bir hadise vardır. Bu bir tıbbi literatüre girmiş bir kelimedir.
<laughs>
Clinical sense. Yani şunu düşünün, benzetmek nasıldır bilmem ama aynı malzemelerle beraber birisi bir yemek yapar, çok lezzetli olur.
Evet. Hı.
Aynı malzemelerle birisi yemek yapar, o kadar lezzetli olmaz.
Olmaz.
Yani orada bazı tılsımlar vardır, bazı farklı hisler vardır. Bu bir ruhu vardır yani bu işin. Onlar tabii tecrübelerle veya eğitimlerle artar. O nedenle bu şekilde bir davranışı göstermiş idik.
Hı hı.
Şimdi burada haklı olmak benim çok hoşuma gitmedi ama. Yani burada şimdi sizin karşınızda, huzurunuzda bunları belki tırnak içerisinde gururla söylüyor olmamın bir anlamı yok.
Estağfurullah.
Çünkü sonuçta bir sekel bırakıyor, bir iz bırakıyor, bir kalbi tutuyor, bir kası tutuyor.
Yani.
O yüzden insanoğlu için zararlı bir şey. Şimdi bizim bütün vücut sistemimizin bir savunma askeri, savunma sistemi var. Bu savunma sisteminin amacı, tüm sistemin amacı dışarıdan giren vücuda zararlı herhangi bir mikrobun, bir virüsün, bir bakterinin, bir mantarın vücutta zarar vermeden düzen yok etmek için çok ciddi bir organizasyon var. Ve hala biz 2022'deyiz ve bu kadar tıbbi araştırmalar yapmamıza rağmen neredeyse bunun %5'ini onu çözmüşüzdür veya çözememişizdir.
Evet.
Bu nedenle bu kadar devasa bir organizasyon bu virüslere karşı bir atak veriyorsa bizim bu virüsleri ciddiye almak zorunluluğumuz var.
Evet. Doğru.
Vücudumuzda başka virüsler, vücudumuzda başka bakteriler, mantarlar da yaşıyor. Bağırsaklarımızda mantarlar, bakteriler var, derimizde var.
Doğru.
Biz bunlarla çok güzel yaşıyoruz ve bunların bazıları bize, aslında bazıları değil, çoğu bize yararlı. Onlar bir dengede durduğu sürece hiçbir sorun çıkmıyor ve onlar, bakteriler bize destek oluyor, biz onlara destek oluyoruz. Ama vücut bunlara saldırmıyor. Ama dışarıdan gelen Covid virüsüne karşı vücut saldırıyorsa burada bizim bilmediğimiz, onların bildiği, savunma sisteminin bildiği zararları karşıdır.
Evet.
O nedenle biz virüsü ya aldık, hiçbir şikayetimiz yok.
Hı.
Ya da 3 tane işte şu ilacı aldık, geçti, biraz sırtım ağrıdı, biraz başım ağrıdı, biraz çarpıntım oldu demek işi basit almaktır. İşte basite aldığınız zaman eğer normalde hiçbir sıkıntısı olmayan kişilerde birçok koruma önlemleri anlatırken burada duble, iki katı koruma önlemleri almamız gerekir.
Doğru.
Sonuçta bir saldırıya uğramış durumdayız. Saldırıya uğrayan kişinin bir miktar daha dikkatli olması gerekir.
Doğru.
Yani hiçbir şikayetiniz olmasa bile belirli bir süre ve bu belirli sürenin ne kadar süre olacağı belli değil.
Ya.
Hiçbir şey olmayacağı söylenemez. Bana hala hasta gelir, Covid enfeksiyonu geçirmiş. Evde, ben mesela sorarım hastama, evde mi geçirdin, hastanede mi? Neden sorarım bunu? Hastanede ise daha ciddi demektir. Ciddi olduğu zaman pıhtılaşma durumu, damar iltihabı durumu, kalp kası iltihabı durumu
Doğru. Hı.
o zaman daha fazlalaşır. Ama evde de geçirir, hiçbir şikayet yoksa bile onu dikkate alırız ve o kan sulandırıcıları ilk günden beri önermemin nedeni odur. Kan sulandırıcı kullanmasına rağmen insanlar hiç pıhtı olmaz mı? Olurlar. Tıbbi şeylerde hiçbir zaman, her zaman size söylüyorum, hiçbir zaman %100 diye bir hadise olmaz. Biz yalnızca riski azaltıcı işler yaparız.
Evet.
Yoksa riski kaldırıcı işleri doktorlar yapamazlar. Onu yalnızca azaltma yetkimiz ve yetimiz vardır.
Doğru.
O nedenle mesela hastalar zaten sorar, bu tedaviyle %100 iyileşecek miyim der.
Evet.
Onunla ilgili de bilgi vereyim. %100 tıpta hiçbir alanda yoktur.
Maalesef.
Hiçbir hastalık %100 geçmez. Her zaman söylediğim gibi hastalık insanların geninde olduğu için ortaya çıkar. O yüzden onu ortaya çıkartacak ortamı tekrar oluşturursak, tedavi olsanız bile tekrar hastalık ortaya çıkabilir. O yüzden koruma önlemleri, ameliyat sonrası önerilerimiz olmaktadır.
Doğru.
O nedenle hocam Covid'i nasıl geçirirseniz geçirin. Çok ağır geçirdiyseniz zaten ciddi bir darbe yemişsinizdir. Zaten onu unutmazsınız. O yüzden ona uygun önlem alırsınız.
Ya.
Çok hafif geçirdiyseniz ciddiye almazsınız. İşte o da büyük bir hata olacaktır.